Osmanlı Devleti ile Rusya arasında bin sekiz yüz elli üç bin sekiz yüz elli altı yılları arasında Kırım Savaşı yapılmış. Bu savaşta İngiltere ve Fransa Osmanlı Devleti'ni destekleyince Rusya savaşı kaybetmişti ve Paris Barış Konferansı düzenlenmişti. Paris Barış Konferansı ile Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupalı devletlerin garantisi altına alınmıştı. Yani eğer ki Osmanlı Devleti'ne karşı yeni bir saldırı olursa Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü Avrupalı devletler Paris Barış Antlaşması çerçevesinde koruyacaklardı. Böylece Paris Barış Antlaşması ile Rusya'nın Balkanlar üzerindeki etkinliği kırılmış, Rusya'nın Osmanlı'ya yeni bir olası saldırısının önü kesilmişti. Aradan geçti yaklaşık yirmi yıl. bin sekiz yüz elli altı oldu bin sekiz yüz yetmiş yedi. Ne oldu? Hemen bakalım. Avrupalı devletlerin bin sekiz yüz yetmiş altı yılında İstanbul Konferansı'nda, yani Tersane Konferansı'nda Balkanların durumu ile ilgili aldığı kararlar Osmanlı Devleti'nin hiç işine gelmiyor. Şöyle olmuş. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu Avrupalı devletler İstanbul'da Tersane'de bir tersane konferansı düzenliyorlar. İstanbul'da Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu bu tersane konferansında, diğer adıyla İstanbul Konferansı'nda Avrupalı devletler Balkan devletlerinin durumunu tartışıyorlar ve Osmanlı Devleti bu Avrupalı devletlerin Balkan devletleri ile ilgili aldığı kararları kendi egemenliğine aykırı bulduğu için reddediyor. Hayır diyor, ben diyor sizin burada almış olduğunuz bu kararları kabul etmiyorum. Balkanlara yönelik yapılacak ıslahatlar, Balkanlara yapılacak olan yeni düzenlemeler benim egemenlik haklarıma aykırıdır diyor. Dolayısıyla Osmanlı Devleti ne diyor? Ben diyor Tersane Konferansı kararlarını kabul etmiyorum diyor. Bunun üzerine Avrupalı devletler bu sefer nerede? Londra'da Osmanlı Devleti'nin katılmadığı yeni bir konferans düzenliyorlar. Düzenledikleri bu konferansa Balkanlarda reform yapılması kararları alınıyor. Londra'da tekrar düzenlenen konferansa Avrupa devletlerinin azınlıklara ilişkin bu reform kararlarını Osmanlı Devleti ne diyor? Hayır diyor, bu benim egemenlik haklarıma aykırıdır. Benim halkıma ne yapacağıma siz karar veremezsiniz diyor. Bu benim için onur kırıcı bir e, davranış şeklidir diyor. Benim bunu karar kabul etmem mümkün değildir diyor ve reddediyor. Bu onur kırıcı dayatmaları benim kabul etmem, bağımsız egemen bir devlet olarak kabul etmem mümkün değildir diyor ve kararları reddediyor. Kararları reddedince bu sefer Ne yapıyor? Rusya diyor ki Osmanlı Devleti tersane kararlarını reddedince Rusya diyor ki madem ki Osmanlı Devleti gerek tersane kararlarını gerek Londra Konferansı kararlarını reddediyor, kabul etmiyor. O zaman biz burada alınan kararları kendimiz zorla uygulatırız. Diplomasiyle yapamadığımız bu işi biz silah gücüyle zorla yaparız diyor. Ve Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan ediyor. Böylece bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı başlamış oluyor. Şimdi savaşın nedeni neydi? Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda ve Balkan halkları üzerinde yapılacak olan reformları reddetmesiydi. Gerek İstanbul'da yapılan Tersane Konferansı'nda alınan kararları, gerek Londra'daki konferansta alınan kararları reddetmesiydi. Bu yüzden savaşta önce Avrupa devletler Osmanlı'nın yanında yer almıyorlar. Oysa ki Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin desteğini istemişti. Osmanlı Devleti Avrupa devletlerinin Rusya'ya karşı yanında yer almalarını neye dayanarak istemişti? Paris Barış Konferansı kararlarına. Çünkü Paris Barış Konferansı'nda Osmanlı'nın toprak bütünlüğü Avrupa devletleri tarafından garanti edilmişti. Ama Avrupa devletleri Osmanlı'nın yanında savaşa girmiyorlar. Bunun iki nedeni var. Neden bir? Çünkü Avrupa devletleri de Rusya gibi düşünüyor. Osmanlı Devleti'nin Tersane Konferansı ve Londra Konferansı kararlarını uygulaması gerektiğini düşünüyorlar. Ve Osmanlı Devleti bunu uygulamadığı için Rusya'nın da Osmanlı Devleti'ne saldırmasını meşru görüyorlar. Bu birinci neden. İkinci neden de bu dönemde Avrupa haritasında değişimler olmuş. Bu dönemde Avrupa'ya iki tane yeni aktör, Avrupa'nın siyasi hayatına iki tane yeni aktör eklenmiş. Birisi Almanya, diğeri İtalya. Şöyle olmuş. Daha önce bağımsız prensipler halinde bulunan Alman prensipleri Bismarck önderliğinde milliyetçiliğin etkisiyle birleşerek Büyük Federal Almanya Devleti'ni kuruyorlar. Böylece daha önce küçük ama güçlü Alman prensipleri birleşerek güçlü ve büyük bir Almanya devletini ortaya çıkarıyorlar. Federal, Federal Almanya Devleti. Güneyde ise daha önce şehir devletleri halinde bulunan İtalyanlar Kömürcüler Derneği'nin etkisiyle, milliyetçiliğin etkisiyle milliyetçi ideoloji çerçevesinde bir araya gelerek Birleşik İtalya'yı kuruyorlar. Ve böylece Avrupa'da sahneye iki tane yeni aktör katılıyor. Bir, Kuzey Orta Avrupa'da Almanya, iki, Güney Orta Avrupa'da, Orta Avrupa'nın güneyinde İtalya.
Orta Avrupa'nın kuzeyindeki Almanya'nın bu e, sahneye çıkması neye yol açtı? Orta Avrupa'nın kuzeyinde Almanya gibi güçlü bir devlet ortaya çıkınca bu devlet hemen eski büyük devletlerle rekabete girdi. İngiltere ve Fransa'ya dedi ki Almanya, bu sömürge pastasından ben de payımı istiyorum dedi. O pastayı, sömürge pastasını tek başına size yedirmezler dedi. Yani Almanya ne diyor? Dünyayı parsellemişsiniz. Bir sömürge pastası var. Biz de madem ki yeni kurulmuş güçlü ve büyük bir devletiz, bu pastadan biz de hakkımızı isteriz diyor. Böylece Avrupa'da bir kutuplaşma başlıyor. Başı, Avrupa'da kutuplaşma başlayınca Avrupalı devletler, İngiltere ve Fransa ne yapıyorlar arkadaşlar? Almanya'ya karşı kendilerini savunma ve savunmalarını güçlendirme yönünde çalışmalara başlıyorlar. Bu yüzden Osmanlı Devleti yardım istediği zaman Rusya'ya karşı, Osmanlı yanında Rusya'ya savaşa girmek, Rusya'ya karşı Osmanlı yanında savaşa girmek Avrupalı devletlerin İngiltere, Fransa'nın işine gelmiyor. Çünkü şu anda Osmanlı'nın yaşatılmasından daha önemli problemleri var. Kendi düzenlerini bozmak isteyen Almanya'ya karşı kendilerini güçlendirmek, kendi güçlerini muhafaza etmek gibi bir yeni misyonları var. Dolayısıyla Osmanlı'yı savunmak, Osmanlı'yı yaşatmak misyonu artık geçerli değil. Bu da ikinci neden. Her neyse, kısacası Avrupalı devletler Osmanlı yanında savaşa girmeyince, Osmanlı denge politikası izleyemeyince Osmanlı Devleti büyük bir yenilgi alıyor. Bu büyük yenilginin sonucunda ne olacaktır? Bu büyük yenilginin sonucunda Osmanlı Devleti barış istemek zorunda kalacaktır. Çünkü Ruslar doğuda Erzurum'a kadar geliyorlar. Kafkasya üzerinden giren Rus ordusu hızla Erzurum'a kadar iniyor. Her ne kadar Erzurum'da Aziziye tabyasıyla Nene Hatun bunlara karşı büyük bir direniş başlatmış dahi olsa, Rus direnişi Rusya'ya karşı büyük bir direniş başlatmış dahi olsa sonuçta bu fazla sürmeyecektir. Tekrar ediyorum. Ruslar Kafkasya üzerinden Erzurum'a kadar geliyorlar. Erzurum'da Aziziye tabyası ve Nene Hatun'la karşılaşınca Nene Hatun ve Aziziye tabyası Ruslara karşı büyük bir direniş başlatıyor. Ama bu direniş bir yere kadar. Batı'da ise Ruslar Plevne'ye kadar geliyorlar. Plevne'de Gazi Osman Paşa Rusları durdurmayı başarıyor. Çok büyük bir Plevne savunması yapıyor. Bu büyük Plevne savunması sonucunda Ruslar Gazi Osman Paşa karşısında oldukça güç anlar yaşıyorlar. Hatta bunun marşı vardır. Tuna Nehri akmam diyor, Gazi Osman Paşa Plevne'den çıkmam diyor diye marşı vardır. Bunu bir dinleyin, tamam mı?
Plevne Marşı bir dinleyin. Ee, meşhurdur. Ama Gazi Osman Paşa bir yere kadar savunabilecektir. Daha sonra Osmanlı'dan yardım gelmeyince Plevne savunması, Plevne e, savunması tamamen çökecektir ve Rusların eline geçecektir. Ruslar Plevne'yi uzun bir direnişten sonra ele geçirdikten sonra ilerleyeceklerdir. İstanbul önüne kadar geleceklerdir. Sonuç şu. Ruslar batıda Plevne düşünce İstanbul önüne kadar geldiler. Ruslar doğuda Erzurum'a kadar geldiler. Osmanlı Devleti Ruslar İstanbul'a yaklaşınca, İstanbul'a kadar yaklaşınca panikliyor. Ve Rusya diyor ki, tamam diyor, senin kazandığını kabul ediyorum diyor. Gel diyor, barış yapalım, savaşı bitirelim diyor. Ve böylece Rusya ile Osmanlı Devleti arasında üç Mart bin sekiz yüz yetmiş sekiz tarihinde Ayastefanos Türkçe Yeşilköy Antlaşması imzalanıyor. Osmanlı Devleti o kadar güç bir duruma düşmüş ki Ayastefanos Yeşilköy Antlaşması'yla Osmanlı'nın Balkanlardaki toprak bütünlüğünü büyük ölçüde sarsan, Osmanlı'nın Balkanlardaki topraklarının büyük ölçüde kaybına yol açan bir antlaşmayı imza atmak zorunda kalmış. Hemen bakalım Ayastefanos Antlaşması'yla Osmanlı Devleti ne tavizler vermiş? bir. Büyük bir Bulgaristan Krallığı kurulacak. iki. Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız devletler olacak. Tekrar ediyorum. Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız devletler olacak. üç. Kars, Ardahan ve Batum ile Doğu Beyazıt Rusya'ya bırakılacak. Evet, hemen şurada harita var, bakalım. Kars, Ardahan, Batum ve Doğu Beyazıt Rusya'ya bırakılacak. Osmanlı Devleti Rusya'ya ağır bir savaş tazminatı ödeyecek. Bosna Hersek özerk bir devlet haline gelecek. Özerklik verilecek Bosna Hersek'e. Girit ve Ermenilerin yaşadığı bölgelerde, tekrar ediyorum, Girit ve Ermenilerin yaşadığı bölgelerde ıslahatlar yapılacak. İlk kez Ermenilere yönelik ıslahat yapılması bir antlaşmada yer almış oldu. Tabii ki Ayastefanos Antlaşması'nın bu şartları Avrupalı devletlerin işine gelmiyor. Her ne kadar Avrupalı devletler savaşın başlangıç nedeni olarak Rusya haklı dahi görseler, ki savaşın başlangıç nedeni Osmanlı'nın Balkanlardaki halklarına ıslahatlar, reformlar yapmasıydı. Ama savaşın sonunda yeni yeni devletlerin kurulması, bu devletlerin de Rusya'nın güdümünde olması Avrupalı devletlerin işine gelmedi. Ve Avrupalı devletler dediler ki, Biz Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü garanti eden devletler olarak bu antlaşmayı, Ayastefanos Antlaşması'nı tanımıyoruz. Gel Rusya, seninle bu antlaşmayı daha makul bir şekilde yapacağımız Berlin'de bir konferansa katıl. Berlin'de konferansa bu antlaşmayı tekrar gözden geçirelim. Ayastefanos Antlaşması ile ortaya çıkan durum Avrupalı devletler tarafından beğenilmeyince Avrupalı devletlerin zorlamasıyla, Avrupalı devletlerin baskısıyla Rusya Berlin'de Osmanlı Devleti ile konferans yapmaya kabul etmek zorunda kaldı. Böylece Avrupalı devletler Rusya ve Osmanlı Devleti'nin katılmasıyla Berlin'de bir uluslararası konferans düzenlendi. Bu konferansta Avrupalı devletler Rusya'ya her ne kadar baskı yapacak gibi görünseler dahi antlaşma şartlarına bakıldığı zaman Ayastefanos Antlaşması'yla Berlin Konferansı sonrası imzalanan Berlin Antlaşması arasında pek farkın olmadığını görmekteyiz. Berlin Antlaşması ile Sırbistan, Romanya ve Karadağ bağımsız olacaktı, tıpkı Ayastefanos Antlaşması'nda olduğu gibi. Şimdi hani Avrupalı devletler Osmanlı'nın toprak bütünlüğü garantörüydü? Bu yüzden toplanmamış mıydı Berlin Konferansı? Ama sonuçta imzalanan antlaşmaya bakıldığı zaman Sırbistan, Romanya, Karadağ bağımsız oluyor. Demek ki Avrupalı devletler Berlin Konferansı'nda Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü koruma politikasından vazgeçmişler. Paris Antlaşması geçerliliğini yitirmiş Berlin Antlaşması ile beraber. Bulgaristan üçe ayrılarak asıl Bulgaristan Osmanlı Devleti'ne bağlı olacaktı. Daha önce Ayastefanos Antlaşması ile Bulgaristan kurulmuş, Büyük Bulgaristan Krallığı kurulmuştu. Şimdi Berlin Antlaşması ile deniyor ki Bulgaristan'ı üçe bölelim. Asıl Bulgaristan'da Osmanlı Devleti'ne bağlı olsun deniyor. Yine daha önce imzalanan Ayastefanos Antlaşması ile Doğu Rumeli Bulgaristan'a bağlanmıştı. Şimdi imzalanan Berlin Antlaşması'yla Doğu Rumeli özerk hale getirildi. Bulgaristan'a verilmedi. Yine bakıldığı zaman ne görmekteyiz? Bosna Hersek'in Osmanlı toprağı olarak sayılacak ama Bosna Hersek'in yönetimi geçici olarak Avusturya'ya verilmekte. Yani Bosna Hersek neden Avusturya'ya veriliyor? Çünkü Avusturya Bosna Hersek'i işgal etmek, ilhak etmek istiyor. İleride yapacağı ilhak, yani temeli, temeli e, işgal, o Avusturya Bosna Hersek'e katma planı için ilk adımı atmış oldu.
Sözüm ona Avusturya ödül almış oldu. Güya bu antlaşma iyileştirilmiş antlaşmaydı ama neyi görüyoruz? Sadece Doğu Rumeli'nin özerk hale getirildiğini ve Bulgar Prensliği'nin üçe bölündüğünü görüyoruz. Onun dışındaki hemen hemen her şey Ayastefanos Antlaşması'yla paralel bir şekilde, yani Ayastefanos Antlaşması çok az bir değişikliğe uğramış. Batum, Ardahan ve Kars Rusya'ya, Doğu Beyazıt Osmanlı'ya bırakılacaktı Berlin Antlaşması'yla. Gördüğümüz gibi Osmanlı Devleti gerek doğuda Kafkasya'daki topraklarında gerek Balkanlarda büyük kayıplara uğramış. Sırbistan, Karadağ, Romanya gibi yeni devletler kurulmuş. Bulgaristan Osmanlı'nın temel elinden çıkmış. Bulgaristan üç parçaya bölünmüş. Bosna Hersek fiilen Avusturya'nın işgaline uğramış. Bosna Hersek yönetimi Avusturya'ya ait olmuş ama e, resmiyette Osmanlı toprağı olma özelliğini devam ettirmekte. Kısacası Osmanlı Devleti toprak bütünlükleri açısından çok büyük bir hezimete uğramış. Osmanlı Devleti arkadaşlar büyük bir prestij kaybetmiş. Osmanlı Devleti aynı zamanda Rusya'da büyük bir savaş tazminatı ödemesi kararlaştırılmış Osmanlı Devleti'nin. Ve gelelim yeni problemlere yol açan diğer bir maddeye. Girit ve Ermenilerin oturduğu yerlerde ıslahatlar yapılması. Tekrar ediyorum. Girit ve Ermenilerin oturduğu yerlerde ıslahatlar yapılacaktır. Böylece Girit ve Doğu'da Ermeni problemi ortaya çıkacaktır. Şöyle ki, birazdan bakacağız. Girit'te bağımsızlık savaşı, Ermenilerde de milliyetçi bir uyanışın gerçekleşmesine yol açacaktır. Daha önce Osmanlılar Ermenilere milleti sadıka, sadık millet diyordu. Ama Rusya'nın izlemiş olduğu Ortodoks politika, Rusya'nın izlemiş olduğu Panslavist politika Balkanlarda büyük milliyetçi ayaklanmalara yol açtığı gibi Rusya'nın izlemiş olduğu Hristiyanlığa yönelik diğer politikada Ermenilerde bir uyanışa yol açıyor. Yani Berlin Antlaşması'na konulan Girit ve Ermenilerin oturduğu yerlerde ıslahat yapılacaktır maddesiyle, Ermenilere yönelik ıslahatlar maddesiyle Ermeni uyanışı gerçekleşiyor ve Ermeniler kurmuş olduğu cemiyetlerle, Ermeniler Rusya'dan almış olduğu destekle hızla örgütleniyorlar ve daha önce milleti sadık olarak bilinen Ermeniler artık Osmanlı'yı hasım olarak görmeye başlıyorlar ve milliyetçi ayaklamalara bir de Ermeni ayaklaması ileride eklenecek arkadaşlar.